Testlerde uçurduğumuz drone'u yaklaşık üç nokta bir kilometreden radar algıladı ve takip etmeye başladı. Etrafında bir kuyruk oluşuyor gördüğünüz gibi. Her iki saniyede bir oraya çünkü yeni bir veri ekleniyor. İki saniye önce neredeydi? Onları takip edebiliyorsunuz böylece. E, dolayısıyla drone size nereden geliyor, hangi bölgeden geliyor rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu anda hiç kuş görmüyorsunuz mesela. Sadece havada drone var gibi gözüküyor ama halbuki bizim kuş filtremizi açtığımızda şu anda görmüş olduğunuz gibi havada onlarca kuş olabiliyor. Ama radar bunları elimine edebildiği için aşağıdaki filtreyle bunu direkt düşürebiliyorsunuz. Bakın şu an kapattık ve artık sadece drone'u görüyoruz. Tabii kuş filtresi haricinde bizim araç filtremiz, insan hayvan filtremiz ya da işte biraz önce anlattığım bu drone'un arkasında bulunan iz geçmişini kaldır ya da göster filtremiz bulunmakta. Bunları da e, kullanıcı ayarlayabiliyor. Altında istediği haritayı kullanabiliyor. E, isterseniz Google Maps'ten de indirebiliyorsunuz. İsterseniz e, Harita Genel Müdürlüğü'nün ürettiği gizli haritalara kadar kullanabiliyorsunuz. Ve en altta görmüş olduğunuz gibi drone hakkında, hedef hakkında birçok veri üretiyor. Hedefin e, yükseklik bilgisi, yön bilgisi, bize olan uzaklığı, açısal değerleri, hedefin radar kesit alanının büyüklüğü, hedefin hızı ve en sonunda da radarın söylediği tipi. Yani bir drone olarak bize söylemiş durumda şu anda. E, deniz seviyesinden yüksekliği gibi birçok alanı görebiliyorsunuz. Radar üzerinde alarm bölgeleri yaratabiliyorsunuz radar ekranı üzerinde. E, işte burası benim kritik alanım. Buraya herhangi biri girerse bana sesli uyarı ver, e, görsel uyarı ver diyebiliyorsunuz. Bütün alanı yapabildiğiniz gibi e, burada gördüğünüz gibi geometrik olarak da birçok tehdit bölgesi tanımlayabiliyorsunuz. Ve buraya hareket eden bir drone girdiğinde size sesli uyarı veriyor. Böylelikle sistemin başında kimsenin beklemesine gerek kalmıyor. Bu uyarı aldığınızda gerekli tedbirleri almaya başlayabiliyorsunuz.